Şu an elimde mevcut olan tekli kirpikler, kirpikler maalesef ki bu makyaj için uygun değil. Aynı zamanda bu tür dönemlerde çok da fazla tekli kirpik kullanılmıyordu. Tamamen bütün kirpik kullanılıyordu. Ee, yeni dönem e, makyajlarında emin olun e, tekli kirpiği e, tercih ederim. Ama böyle bir makyajda özellikle Filiz Akın'ın şu anki makyajında kesinlikle tekli kirpik uygun değil bence.
Bence kolaya kaçıyorsun.
O yoğunluğu, o yoğunluğu alamam ben.
Bence kolaya kaçıyorsun bence. Tek tek taksan daha güzel olurdu.
Ya
Bence de yok.
Bence de yani.
şey, bütün kirpiği, bütün kirpiği e, kolaya kaçmak demek nasıl bir e, makyöz mantığı, ben onu anlamış değilim. Yani diplerine kadar kalın e, bir e, kirpik ve şu an bunu tutturmak için, yapıştırmak için mücadele veriyorum. Tekli kirpik taksaydım çoktan takmıştım ve bitmişti.
Keşke tekli taksaydın.
İşte şu an sizce bu tür makyajlar için uygun mu? Siz uygun diyorsanız buyurun siz takın ama ben kesinlikle bu tarz makyajlarda uygun bulmuyorum. Dönem makyajlarında özellikle. Şu an bir nevi dönem makyajı yapıyorum ben.
Bilmiyorum. Tekli, tekli kiprik daha natürel gösteriyor ya, o yüzden söyledim ben.
Ya şu an natürel ama benim şu an yani yaptığım işte natürellik yok.
Yani
Tamamen kirpikler ön planda. Hatta başka hiçbir şey yapmasam bile olur.
Ne yaptığını düşünüyorsun? Oldu diyor musun?
Diyemiyor.
Aslında olmadı bence. Evet olmadı, bunu kabul ediyorum, aynen olmadı.
Biri aldım diyor.
Şuna, şunu, şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Ee, modelin şimdi diğer üç arkadaşımızın modelleri gerçekten çok böyle kıpır kıpır enerjik. Ee, bizimki biraz daha böyle şey, nasıl söyleyeyim?
Durgun.
Daha durgun, evet.
Başladınız mı makyaja? O makyajda bir şey yok ki zaten.
zaten makyaj yapmıyorum ben bugün. Sadece kiprik takıp bir de ruj süreceğim.
Değil mi? Bir ruj sür bırak. Koyu bir makyajda fırçayla mecburen dağıtmam gerekiyor. Dağıtacağım için mecburen oluyor.
Fondöten sürdün mü buna?
Sürüyorum. Bak mesela benim işim bitmeden beni sürekli müdahale ediyorsunuz bana.
Pudra mı fondöten?
Ben bir şey yaparken şunu şöyle yap- yapabilirsin diyorsunuz. Şimdi ben böyle öğrendim, böyle yapıyorum. İşimi de güzel yaptığımı düşünüyorum.
Özlem Hanım nasıl gidiyor?
Güzel. Sadece modelim e, yüzünü ıslak mendille temizlediğimizden dolayı şikayetçi. Bana onun veryansınını yapıyor.
Öyle mi? Evet, acıdı gözümün kenarları.
Gözü acımış.
Islak mendil yüze değen de kötü mü oluyor? Ne oluyor ki?
Ama göze gözün göze verilen zararı biliyor musun sen öyle o şekilde?
Kapat göz. Ama bu, bu süre zarfında mecburen.
Mecburen olmaz ki.
O zaman size bir süre verelim.
Yanıyor. Ondan sonra
Gidin yüzünüzü yıkayın, öyle gelin. Makyajdan önce.
Son beş dakika.
Aa, son beş dakika, bir dakika eyeliner çekmem lazım.
Çizdin ama vallahi burada
Makyözlere
Güzel olun ama sizi
gözüm acıyor.
duyurulur.
sevsinler.
Bakacağız. Vallahi gözümü başımı böyle çizdi töktü, anlamadım.
Son e, güzellik öyle kolay bir şey değil biliyorsunuz ki şu anda.
Tamam, güzel olmam için gözümü mü çıkartman lazım?
Tam bir Sibel Can oldunuz Gül Hanım.
Tabii canım, ne demezsin.
Aynaya baktığınızda direkt Sibel Can, son beş dakika.
Gizem.
Bakalım, kapatalım.
Arkadaşlar daha bitiremediniz mi?
Ben harika bir eyeliner çekiyorum şu anda.
Ay gerçekten görmek istiyorum.
Bitirdin mi Saadet Hanım?
Ben bitirdim.
Beş dakikalık makyajı bitirdiniz yani.
Yok gerçekten on beş dakika silmek için uğraştım Özlem. Gerçekten yani bu sefer. Arkadaşımız eyeliner çekiyordu, ona bakıyorum nasıl çekiyor diye. Hani iyiymiş ya. Merak ettim.
Gerçekten de öyleyim.
Benim bitti Özgü Hanım.
Bizim bitti.
Son bir dakika. Bir dakikanın içine girdik.
Hadi Özlemcim hadi.
Haydi Özlem, haydi Özlem, haydi.
Haydi.
<laughs>
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Emel tamam mısın?
Evet süperiz, tamamız Güven.
Bitti mi?
Hayatım, saçın rötuşunu yapar mısın
Emel perçeme baktın mı? Perçemde
Bir dakika dolmak
Saadet?
düşme yok değil mi?
üzere.
Perçem çok önemli.
Saçın rötuşunu yapar mısın? Bastım buraya da.
Yo yaptım işte.
Bir dakikanın bitimine saniyeler kaldı ve son, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Perçemimiz tamam.
Üç.
üç, iki, bir, bırakın. Bitti. Evet, yine geldik en heyecanlı bölümlerden birine. Önce yorumlar, daha da heyecanlısı sonra puanlar ve puanların açıklanması. O zaman bakalım ilk takımımızın modeli gelsin. Kendini beğenecek mi? Bir görelim. Nurten Hanım buyurun.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.
Ayna kapansın, Nurten Hanım kendine bir baksın.
Her şekilde güzelim ama bazı eksikler var.
Sizi şöyle öne alabilir miyim?
Tabii.
Peki, nasıl buldunuz kendinizi? Eksikler nedir?
Evet. Yine de güzelim, yine de güzelim. <laughs> Yani başka şey yok. Ee, bir saçım yapılırken gözüme sprey sıkıldı. Gözüm bir tahriş oldu, cildim de o şekilde. İki, yine makyaj yapıp geliyoruz ya burada. Onu silerken e, yine ıslak mendil benim gözüme, tenime yaramıyor. Artı aşağı aşağı göz mikrop, kip, kirpik dipleri mikrop kapabilir. Ve o da acıdı. Bunlardan hiç memnun kalmadım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, makyajla ilgili fırçalarımı ben her gün eve götürüyorum, yıkıyorum, temiz bir şekilde buraya getiriyorum. Islak mendile gelince ıslak mendille mecburen silmemiz gerekiyor. O zaman o zaman zarfında ben sizi buraya alayım, yüzünüzü yıkayın. Hiçbir şekilde gözünüz e, tahriş olmasın. Ondan sonra gözünüz kaşınmasın ya da sulanmasın. Yıkayın, oturun, ondan sonra ben makyaj yapmaya başlayayım.
Ama yukarı yukarı dedim ben. Aşağı aşağı kirpik dipleri zarar görüyor onun için.
Neyi? Şey,
Aşağı aşağı
Silme şekli.
ıslak mendili mi? Ama yok, ıslak mendili aşağı aşağıda sürsem, yukarı yukarı da sürsem mecburen yine gözünüzü tahriş, ya bir nebze de olsa rahatsız hissedeceksiniz yani ıslak mendille.
Evet. Bir de eyeliner çekerken e, tek kalemde çiziliyor. Sen çok da darbe vurduğun için göz kapaklarım yine hasar gördü.
Şimdi şu eyeliner ile ilgili ben size şunu da söyleyeyim. Siz herhalde daha önce hiç kuaföre gitmemişsiniz. Her yiğidin,
Yok, ben güzellik uzmanıyım ve eyeliner nasıl çekilir çok iyi bilirim.
siz tek seferde çekiyorum dediniz.
Bu şekilde bilirim.
Ben tek seferde de çekerim, beş seferde de çekerim, belki üç seferde de çekerim.
O şekilde görmedik biz dersimiz maalesef.
Her yiğidin e, yoğurt yiyişi farklıdır. O yüzden e, benim makyajımı e, bu konuda eleştirmeyin. Çünkü ben gayet profesyonel bir şekilde makyaj yapıyorum. Bu zamana kadar en uzun sürede kalan yarışmacı da burada benim. Kendi salonumuzda da biz sekiz tane, on tane, geri geliyor on beş tane de gelin saçı, gelin makyajı yaptığımız oluyor. Yanımdakileri saymıyorum bile. Yani buradaki en iyi makyaj yapan insan benim yani.
Evet, onda şeyim yok benim, sözüm yok.
Peki,
Bak makyajı kötü.
Fırçalarımı da dediğim gibi her akşam eve götürüyorum, yıkıyorum, temizliyorum, kurutuyorum. Sabah geldiğim zaman tekrar getiriyorum.
yani sizin aslında şikayet ettiğiniz şey işlem, yani sprey de kaçtı dediğiniz için söylüyorum.
Evet. Evet.
İşlem yapılma esnasında yaşadığınız rahatsızlıklar.
Evet.
Islak mendilden çok rahatsız oldu özellikle. Makyaj yaparken sürekli bunu dile şikayet ederek dile getirdi.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.